Sanırım yeterli çoğunluğumuz var. Yapmamıza gerek yok herhalde. Evet. Evet, meclis toplantımızın oturumunu açıyorum. Buyurun.
Plan ve Bütçe Komisyon raporu. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on sekizinci maddesinin F bendi gereğince belirlenen iki bin yirmi beş yılında uygulanacak olan gelir ücret tarifesindeki değişikliklerin bir Belediyemiz Yazı İşleri Müdürlüğü'nün gelir ücret tarifesine ait talepleri doğrultusunda hazırlandığı, iki gelir ve ücret kalemlerine ilgili mevzuatında tanımlandığı şekliyle yer verildiği, üç talep edilen artışların günümüz ekonomik şartları ve yeniden değerleme oranları dikkate alınarak hesaplandığı görülmüştür. Belediyemiz iki bin yirmi beş mali yılı gelir ücret tarifesinde değişiklikle ilgili Yazı İşleri Müdürlüğü'nün teklifleri komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Evet, komisyondan geldiği şekliyle, oy birliğiyle geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimiz tamamlandı arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Ee, en yakın zamanda bayramdan sonra bayramlaşmaya da bekliyorum. Görüşmek üzere. Hepinize saygılar. Efendim buyurun. Ha pardon. Önümüzdeki toplantımız bir yedi iki bin yirmi beş Salı günü saat dört. Uygun mudur? bir Temmuz. Neden? Hepiniz mi? Aa, eyvallah.
Kabataş Bayramı, evet. iki Temmuz desek çarşamba günü. Uygun mudur? Tamam. iki Temmuz saat on altı. Teşekkürler, iyi çalışmalar herkese.